Merhaba arkadaşlar, ben Halil, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Wondershare Video Editör'de sizlere hazır introları düzeltip kullanmayı göstereceğim. Programı açtığımız zaman bu şekilde açılıyor programımız. Intro ikonuna tıklıyoruz bir kez. Ve burada hazır olan introlarımız hepsi mevcut. Favori olarak seçecek introlarımız buraya geliyor. Şuradan herhangi bir intro seçim ben. Bir kez tıklayarak introyu ön izlemesini izleyebiliyoruz. Bakalım hangisini seçelim. Bu şekilde bir intro var. Bu şekilde. Neyse arkadaşlar, videoyu fazla uzatmayalım. Bu introyu seçelim. Sürükleme yöntemiyle getirip katmanlar paneline getirip kullanabiliyorsunuz intronuzu. İntronuzu buradan kanalınızın ismimizi girdik bu şekilde arkadaşlar. Ve daha sonra buradan da kanalımızın kategorisini, türünü girebiliriz. Mesela eğitim kanalı diyebilirsiniz. Buradan taşıyabiliyorsunuz. Üzerine sol tuşla tıklama yöntemiyle. İzleyelim bir intromuzu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, akışkan ve kullanışlı bir intro oldu. Bu şekilde Wondershare Video Editör'deki hazır introları kullanıp düzeltip kullanabilirsiniz. Kullanışlı. Buradan da yazım rengini, cinsini değiştirme imkanınız var.
Gördüğünüz gibi yazının üzerine gelip istediğiniz tarzda intronuzu daha canlılık, daha bir şekilde gösterişli duruma getirebilirsiniz. Intronuzu hazırladıktan sonra bu katmanlar panelinde videonuzu ekleyerek intronuzu videonun başında ve sonunda olmak şeklinde kullanabilirsiniz. Evet, bu konumuz bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Dinleyip izlediğiniz için teşekkürler.